Gördüğünüz bir sembol, binlerce yıllık bir sırrı taşıyor olabilir. Göz, yılan, labirent. Bunlar sadece şekiller değil, insanlık tarihinin en derin sırlarını anlatan kapılar. Peki ya siz, bu sembollerin ardındaki gizli anlamları çözmeye hazır mısınız? Semboller, insanlığın kadim dili. Onlar, kelimelerin anlatamadığı derinlikleri ifade eder. Ezoterik geleneklerde semboller, bilgiyi korumanın ve yalnızca hazır olanlara sunmanın bir yoludur. Bu videoda 3 sembolün ardındaki ezoterik sırları birlikte çözeceğiz. Göz, yılan ve labirent. Göz sembolü, evrensel bir farkındalığı temsil eder. Mısır mitolojisinde Horus'un gözü, koruyucu bir güçtür, bilgeliği ve göksel görüşü simgeler. Ancak aynı sembol, Batı ezoterizminde her şeyi gören göz olarak karşımıza çıkar. Bilinmeyen bir varlığın ya da evrenin her şeyi gözlemleyen farkındalığı. Üçüncü göz kavramı da buradan doğar. Epifiz bezi ile ilişkilendirilen bu merkez, sezgisel bilgeliğin, içsel uyanışın sembolüdür. Gerçeği yalnız gözlerle değil, bilinçle görmenin kapısıdır. Yılan, birçok kültürde hem korkulan hem kutsal kabul edilen bir semboldür. Ezoterik anlamda yılan dönüşümü temsil eder. Derisini değiştirmesiyle yeniden doğuşun ve ruhsal evrimin simgesidir. Kundalini enerjisi olarak Doğu öğretilerinde görülür. İnsan bedenindeki potansiyel enerjinin spiraller halinde yukarı doğru yükselmesini anlatır. Ouroboros, kendi kuyruğunu yiyen yılan ise evrensel döngüyü simgeler. Başlangıç ve sonun birliği, ölümde bile var olan yaşam. Labirent, dışarıdan karmaşık görünse de aslında insanın içsel yolculuğunu temsil eder. Her viraj, her çıkmaz sokak bizi kendimize bir adım daha yaklaştırır. Antik Yunan'daki Minotaur efsanesinde labirent sadece bir tuzak değil, kahramanın içsel gölgesiyle yüzleşmesinin de alanıdır. Ezoterik öğretilerde labirent yürüyüşü, zihinsel berraklık ve ruhsal aydınlanma için yapılan bir meditasyon biçimidir. Göz bize hakikati görmeyi, yılan değişimi ve bilgeliği, labirent ise içsel keşfi hatırlatır. Bu semboller sadece geçmişin değil, bugünün de rehberleridir. Siz de bu sembolleri sadece bakmak için değil, görmek için kullanın. Çünkü her sembol hazır olan göz için bir öğretmendir.